Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suretü Talaki. Talak Suresi. Eskinü, oturtun, hünne, o kadınları, min haysü sekentüm, oturduğunuz yerde, min vücdiküm, gücünüz ölçüsünde, ve la tuzarru hünne, onlara zarar vermeyin, li tuzayyigu, sıkıştırıp veya daraltmak yoluyla, daraltmak suretiyle, aleyhinne, onları, o kadınları durumunuza uygun olarak, yani gücünüz ölçüsünde durumunuza uygun olarak kendi oturduğunuz yerde oturtun. Haysü mekan anlamı veriyor. Sekene kelimesi iskan etmek, mesken, iskan olarak kullanıyoruz Türkçe'de. Ee, kendi oturduğunuz yerde oturtun, iskan ettirin, oturtun ve onların imkanlarını daraltmak yoluyla kendilerine zarar vermeye kalkışmayın. Yine zarar kelimesinden geliyor fiilimiz la tuzarru. Ve in künne, eğer onlar iseler, ülati hamlin, hamile iseler, hamil sahibi, hamil taşımak, taşı, hamile, taşıyıcı, hammal kelimesini, hamal kelimesini yine taşıyıcı anlamında kullanıyoruz. Yani gebe iseler, fe enfigu, nafakalarını verin, aleyhinne, onların, hatta yazane, hatta kadar anlamında, yazane, doğuruncaya kadar, vazedinceye kadar, hamlehünne, taşıdıklarını, yani doğum yapıncaya kadar. Evet, eğer gebe iseler doğum yapıncaya kadar nafakalarını karşılayın. Nafakalarını verin. Fe in erzane, şayet emzirirlerse, leküm, sizin için, featü, verin, hünne, onlara, ücurahünne, ücretlerini. Evet, sizin hesabınıza, sizin için, yani sizin hesabınıza çocuğunuzu emzirirlerse onlara karşılığını ödeyin. Ve temiru, ve anlaşın, beyneküm, aranızda, bir marufin, güzelce. Evet, ve aranızda güzelce konuşup anlaşın. Ve in teasertum, eğer zorluk çekerseniz, yani anlaşmakta zorlanırsanız, fese turzi'u, emzirecektir, lehu, o çocuğu, uhra, başka bir kadın, diğer bir kadın, başka bir kadın. Evet, anlaşmakta zorlanırsanız, yani aranızda e, güzelce konuşup anlaşın. Eğer anlaşmakta zorlanırsanız bu durumda e, çocuğu o erkeğin hesabına başka bir kadın emzirecektir.
Li yunfig harcasın. Zü saatin. Sa'a vese'a vesi'a kelimesinden geliyor. Vese'a yesi'u genişlik anlamında, vüs'at anlamında, yani varlıklı olan, varlık sahibi harcasın. Min saatih varlığından, evet, varlıklı olan varlığından harcasın. Ve men gudira kim de daralmış olursa aleyhi ona rizkuhu rızkı. Rızkı daralmış bulunan da fel yunfik harcasın mimme atahu ona verdiğinden Allahu Allah'ın Allahu Allah'ın. Evet, rızkı daralmış bulunan da Allah'ın kendisine verdiği kadarından harcasın. Evet, la yükellifü yükümlü tutmaz, teklif etmez Allahu Allah nefsen hiç kimseyi, hiç kimseye veya hiç kimseyi illa ma ataha ancak kendi verdiğinden, Allah'ın ona verdiğinden, yani kendi verdiğinden yükümlü tutar. Evet, Allah kimseyi kendi verdiğinden fazlasıyla yükümlü tutmaz. Evet, seyec'alullahu Allah yaratacaktır, yapacaktır. Ba'de usrin bir güçlükten sonra neyi yapacaktır? Yusran bir kolaylık. Evet, Allah bir güçlüğün ardından bir kolaylık sağlayacaktır. Ve keeyim ve keeyin nice mingariyetin memleket halkını, nice memleket halkını, ya halkı diyelim, nice memleket halkı atet uzaklaşıp azdı an emri Rabbiha Rabbinin emrinden ve rusulihi ve elçilerinin emrinden, peygamberlerinin emrinden. Evet, Rabbinin ve elçilerinin emrine karşı direnen nice memleket halkı fehasebnaha onları hesaba çektik. Fehasebna biz hesaba çektik. Ha onları hisaben bir hesapla, şediden şiddetli bir hesapla hesaba çektik. Ve azebnaha ve onları azap ettik. Azaben bir azapla. Nükran görülmemiş bir azapla. Nükran nekir, nekra kelimesinden geliyor. Bilinmeyen, görülmeyen, yani görülmemiş bir azapla. Evet. Rabbinin ve elçilerinin emrine karşı direnen atet an emri Rabbiha ve Resulih. Ee, Allah Rabbinin ve elçilerinin emrine karşı direnen nice memleket halkını şiddetli bir biçimde hesaba çekip bilinmedik, görülmedik azaba çarptırmışızdır.
Fe zâgat ve böylece tatmışlar vebale emriha yaptıklarının vebalini, cezasını ve kâne olmuştur agıbetü emriha işlerinin sonu husran tam bir hüsran olmuştur. Böylece yaptıklarının cezasını tatmışlar ve işlerinin sonu tam bir hüsran olmuştur. Eadde hazırlamıştır. Allahu Allah lehum onlar için azaben azabı şediden şiddetli bir azabı hazırlamıştır. Allah onlar için şiddetli bir azap hazırlamıştır. Fettegu şu halde sakının Allah'a Allah'tan yani Allah'a karşı gelmekten sakının. Ya ülil elbabi ey akıl sahipleri, öyle akıl sahipleri ki ellezine amenü iman etmiş olan. Ve şu halde Allah'a karşı gelmekten sakının ey iman etmiş akıl sahipleri. Evet, gan, gad enzele muhakkak indirdi. Allahu Allah ileyküm size zikran bir zikir, bir uyarı indirdi. Ee, öyle uyarı ki o ya da uyarıdan bedel Rasulen bir peygamber indirdi. Öyle peygamber ki o yetlü okuyor aleyküm size ayatillahi Allah'ın ayetlerini. Öyle ayetler ki mübeyyinatin apaçık ayetlerini. Niçin gönderdi, niçin indirdi? Li yuhrice çıkarmak için kimi? Ellezine amenü iman edenleri ve amilus ve amilü ve yapanları, işleyenleri, es-salihati salih ameller işleyenleri. Neden çıkarmak? Mine zulümati karanlıklardan nereye çıkarmak? İlen nuri aydınlığa. Evet. İman edip salih yani dünya ve ahiret için yararlı işler yapanları karanlıklardan aydınlığa çıkarsın diye size Allah'ın apaçık ayetlerini okuyan bir elçi gönderdi. Ve men yu'min kim iman ederse billahi Allah'a ve ya'mel ve yaparsa salihan salih amel yaparsa yudhilhu Allah onu koyar cennetin cennetlere, öyle cennetler ki onlar tecri akıyor min tahtiha o cennetlerin altından ne akıyor? El enharu nehir, nehirler akıyor. Evet, kim Allah'a iman eder ve salih amel işlerse, evet rızasına uygun davranırsa, evet onu altından ırmaklar akan cennetlere koyar Allah. Halidine ve kalacaklardır fiha o cennetlerde ebeden ebedi olarak. Evet, yani onun içinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetlere koyar. Gad ehsene gerçekten Allah güzel yapmış. Gad ahsenallahu, Allah gerçekten güzel yapmıştır. Lehu, onun için rızkan, rızkı yani veya rızkan bir rızık. Yani Allah işte böylece Allah ona gerçekten güzel bir rızık ihsan etmiştir. Allahu Allah kimdir? Ellezi halaga, yaratandır. Seb'a semavatin, yedi göğü ve minel ardi, ve yerden de mislehünne, onların benzerlerini. Yedi göğü ve yerden de onların benzerlerini yaratan Allah'tır. Yetenezzelü, iner, gelir, el emru, buyruğu, Allah'ın buyruğu, emri, buyruğu, beynehünne, bunlar arasında, yani bütün evrende. Evet, onun buyruğu e, ne yapar? Gelir. Niçin? Li te'lemü, bilesiniz diye. Neyi bilesiniz? Ennallâhe, muhakkak Allah, alâ külli şeyin, her şeye, gadirun, kadirdir, gücü yeter. Ve ennallâhe, muhakkak Allah, gad ehata, ihata etmiştir, kuşatmıştır, bikülli şeyin, her şeyi. İlmen, ilmiyle. Evet, yedi göğü ve yerden de onların benzerlerini, misil, benzerlerini yaratan Allah'tır. Allah'ın gücünün her şeye yettiğini, ennallâhe alâ külli şeyin gadir. Allah'ın gücünün her şeye yettiğini ve yine Allah'ın ilminin her şeyi kuşattığını bilesiniz diye onun buyruğu gelip bunlar arasında, yani bütün evrende sürekli gerçekleşir. Onun emri inip durmaktadır. Yetenezzelül emru. Onun emri inip durmakta, durmaktadır. Sadakallahül azim.